Geçen haftalarda yurdumuzu kasıp kavuran sıcak hava dalgası elbette ki bölgemizi etkiledi. Erdemli'de de narenciye bahçeleri tamamen zarar verdi.
Mersin'in Erdemli İlçe Ziraat Odası Meclis Başkanı Aşkın Şahin, geçtiğimiz haftalarda yaşanan Afrika sıcaklarının narenciyede ve özellikle limonda ürün kaybına neden olduğunu açıkladı. Üreticilerin ürün kaybının artmasından endişe duyduğunu ifade eden Şahin, zarar gören çiftçilerin su, elektrik faturası ve kredi borçlarının ertelenmesi ya da faizlerinin silinmesini talep ettiklerini belirtti. Aynı zamanda ziraat mühendisi olan Şahin, "Şu anda limonun başkenti Erdemli'deyiz. Bizim bölgemizde 7 veren cinsi limonlarımız mevcut. Yani 12 ay ağaçlarımızda limon görebiliyorduk. Ancak böyle bir zarar oluştu dedim.
Geçen haftalarda yurdumuzu kasıp kavuran sıcak hava dalgası elbette ki bölgemizi etkiledi. Erdemli'de de narenciye bahçeleri tamamen zarar verdi. Şu anda limonun başkenti, ana merkezi Erdemli'deyiz. Biz her zaman ifade ediyorduk. Bizim bölgemizde yediveren cinsi limonlarımız mevcuttu. Yani 12 ay dalında biz bu ağaçlarda limon görebiliyorduk. Yalnız Nisan ayında başlayıp Mayıs ayına kadar devam eden bizim çiçeklenme dönemi içerisinde çok büyük olumsuzluklar yaşadık. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının açılmasından dolayı gündüz 40-45 dereceye kadar sıcaklığın çıkmasından dolayı narenciye bahçelerimiz çok büyük ağır zararlar gördü. Yeni sene için %30 verim kaybının da olacağını düşünerek Erdemli'deki çiftçilerimiz gerçekten bundan çok büyük zarar görecekler. %30 zarara uğrayan çiftçilerimizin en azından tarım krediye olan borçlarının silinmesini, faizinin silinmesini, borçların ötelenmesini talep ediyoruz. Tüm yetkililere buradan üretimin ana merkezinden sesimizin duyulabildiği herkese bu derdimizi anlatmak istiyoruz. Sizler aracılığıyla.
Üretici Akif Kar ise her türlü mücadeleye rağmen meyve dökülmelerinin devam ettiğini söyledi. Kar, "Meyveler halen dökülmeye devam ediyor. Ağaçları sık sık sulamamız gerekiyor ama suladığımız halde dökülmeye devam ediyor dedim.
Geçen sene bu kendi bahçemden 20-25 ton limon aldım. Ama bu sene geçen haftaki Afrika sıcaklarından dolayı %30-40 dolayında fire verdi. Hala dökülmeye devam ediyor. Bu ağaçları sık sık sulamamız lazım. Suladığımız halde yine aynen devam ediyor.